Emir'le yarış yapacağız. Ta en sondaki kapıya kadar. Emir merdivene kadar gidecek, öyle başlayacağım ben. Emir merdivenden başlayacak. Ben de buradan. Bakalım hangimiz kazanacak. Bir de Emir'in montu bende. Montu da ben elimde taşıyorum. Öyle koşacağım. Bakalım. Tamam mı? He? Ne zaman? Başlıyor muyuz? Bir, iki, üç. <laughs> İyi gidiyor. <laughs> Yoruldum. Ne oldu? Geçildin mi? Geçildin mi? He? Yine mi geçildin? Emir geçildi. Kaybetti. Kapıya ilk ben geldim. Ben kazandım.
İyi başladım da sonradan yavaşladım.
Nasıl duygu kaybetmek?
İyi başlıyorum da.
İyi mi? He?
Çok hızlı yoruluyorum ya.
Allah Allah.
Sözlerim. Niye video çekiyorsun?
Kaybettin.